Sabah olmuş. Kalkayım. Yemek hazırlayayım bari. Tabakları getireyim.
Sabah olmuş. Şurayı da örteyim de üşümesin. Barbie.
Efendim. Günaydın. Yemek hazırlıyordum.
Günaydın.
Günaydın.
Güzel.
Daha başlama.
Yardım edeyim mi?
Sen çatal kaşıkları, bardakları falan getirebilirsin.
Tamam.
Ben yemek hazırlıyorum.
Ver.
Buzdolabında çatal ve kaşıklar orada. Buzdolabında da bardaklar var. Bugün
Bunları da. Bana öbürküleri de verir misin?
Chelsea'ye bardakları mı?
Hı hı. Çatal kaşıkları da ver.
Ah, Nutella içinde.
Bu buraya. Bu buraya.
Sen kahve ister misin?
Öbür bardak.
Bir bardak.
Ha? Ha, tamam, verirsin sen sonra. Bakayım ben burada mutfağa başka bir şeyler var mı?
Buldum buldum, buzdolabında varmış.
Nasıl?
Süt Chelsea'ye süt. Biz de limonata içeceğiz. Nutella'yı götüreyim. Nutella da burada.
Ver bana.
Nerede koyarsın?
Şuraya koyalım. Bu burada kalsın daha iyi.
Tamam, okey.
Çünkü sığmıyor. Şuradan bana şunu
Susarız diye su da aldım.
ben bizim için süt ve suları koyayım.
Süt, Chelsea'ye de süt koyacağız. Sütleri de koyar mısın?
Hemen koyuyorum. Barbie.
Sabah olmuş. Hoppa. Aa, günaydın.
Al bunları.
Hı?
Al bakalım.
Teşekkürler.
Bunu da al.
Anneciğime teşekkürler. Anneciğime teşekkürler.
Suyu tabii. Şuraya koyalım. Bugün ne var yemekte?
Krep makarna. Ay pilav.
Tamam. Hadi gel küçük kız.
Tamam babacığım.
Anne.
Efendim?
Yardım edebilir miyim?
Tabii ki de. Şimdi babamla birlikte krepleri koyun.
Tamam ama bana sandalye. Ben salondaki sandalyeyi alıyorum.
Makarnayı da alır mısın?
Kenara çekeyim.
Chelsea kızım. Makarnayı da alır mısın?
Ben alırım.
Makarna.
Şurada sağ.
Tamamdır, kahvaltıyı edebiliriz.
Yap.
Chelsea'cim yerine otur, ben oraya oturayım.
Oturdun mu?
Oy.
Ama oraya çok küçük.
O oradadır.
Buradaki yastıkları alalım.
Tamam.
Hep öyle. Gel. Çocuk kızım.
Koydum.
Koydun mu? Azıcık daha. <laughs>
Öteki yastığı da getireyim mi?
Olur.
Ah, koyar mısın?
Ben koyayım.
Ben oturayım yerine.
Oldu sanırım.
Krep mi istiyorsun, makarna mı istiyorsun?
Yine çok küçük. Ben bir tane daha getireyim. Ya da Barbie sen buraya otur. Bu da buraya otursun.
Birisinin kucağına otursun.
Bu havada.
O zaman bunu buraya, bu sandalyeyi oraya koyalım.
Okey. Böyle oldu. Sen de buraya otur.
Ben buraya oturayım.
Okey.
Çünkü var şey bardak var, onun sütü var.
Şunu da şuraya koyalım.
Hadi ben de oturayım.
Çatal kaşıklar.
Bala.
Ben krep mi istiyorsun, makarna mı istiyorsun canım? Chelsea krep mi istiyorsun, makarna mı istiyorsun?
Krep.
Okey, al sana bir lokma krep. Ken, ne istiyorsun?
Nutella. Tamam ben sürerim kızım.
Makarna mı yoksa krep mi?
Krep.
Okey. Hoppa koydum.
Kızım ben sürerim sana Nutella.
Ben de krep istiyorum. O zaman ben şu makarnayı kaldırayım. Sonradan makarna yiyeceğiz.
Tamam akşam yemeğinde yeriz belki.
Ben makarnayı buzdolabına kaldırayım.
Daha sonra da. Herkese süreyim mi?
Sürebilirsin.
Tamam. Da sürdük. Sarayım şöyle. Baba benimkini de sar. Sarayım kızım ben. Sardım.
Hı?
Sen sarabilirsin herhalde. <laughs>
Ben sardım.
Hadi iç yiyelim.
Ben de içeceğimi içeceğim.
Güzel olmuş. Hadi içeceğimi içeyim.
Ben de içeceğim.
Tamam kızım.
En sevdiğim süt koymuş annem bana. Bitmiş, tamam mı?
Hoppala.
Yemekler bitti. Siz şimdi kalkın. Havuza girmek istiyor musun kızım? Tamam o zaman siz doğru salona. Ben burayı toparlayıp geliyorum.
Salona mı? Tamam.
Yok, dolaba gidin. Dolapta üstlerinizi giyiniriz. Sonra da girmeye çıkarız.
Tamam. Biz gidelim en iyisi.
Son şeyde.
Gel çok kızım.
Ben şunları toparlayayım.
Ama bugün cumartesi anne.
Giyin sen hadi.
Giyinmeye gerek yok.
Hadi siz giyin, hadi giyin hadi.
Toplamana biz yardım edeceğiz.
Okey. Kızım sen tabağa koy. Tabakları, üst tabakları.
Benim işim vardı. Ben üstümü giymeye gideyim en iyisi.
Tamam. Kızım sen en iyisi şunları koy. Tabakları buzdolabına.
Tamam anne.
Bir koyarsın. Ben de bardakları alayım.
Hoppala. Koydum.
Öteki bir bardağı daha alır mısın?
Çatal kaşıkları da alayım ben.
Ben şu bardağı da alayım.
Şunun içine koyayım.
Tamam. Ay.
İstersen öykünce bana bardağı ver. Ben de Nutella'mı.
Al bir anne sen şunları.
Bunlar bulaşık.
Al.
Yiyeceğim.
Şöyle. Al anne.
Teşekkürler.
Bu da su. Bunu da al.
Onu buzdolabına koyabilirsin.
Tamam. Şöyle.
Ben bulaşık yıkayacağım da. Tamamdır. Bulaşıklar hazır.
Anne bunları da al.
Tamam. Oraya koy sen.
Şuraya. Aa, Nutella'nın kapağı içeriye kaçmış. Ya.
Tamam sessiz ol.
Şunu al. Ay. Buradan geri döndüm.
Seni ana sınıfına bırakacağım.
Opsi. Nein, hayır.
Jackson.
Anne bu Nutella'yı da al.
Tamam, ben aldım.
Şuraya kapatalım mı?
Yok yok, açık kalsın sofra.
Tamam, ben şu sandalyeleri de iteyim.
Ben üstüme giyiniyorum.
Tamam. Hadi ben de gideyim en iyisi. Ay ay. Hadi ben de. Ay en iyisi ben bir Barbie'ye bakayım. Şuradan telefonu almayı unuttum. Ay.
Aa, gidiyor musun?
Evet gidiyorum.
Telefonu al. Tamam. Telefonu al çık hadi. Biz üstlerimizi giyineceğiz.
Tamam. Dişlerinizi fırçalamayı unutmayın.
Evet tamam, fırçalarız.
<laughs> Hadi ben kaçar.
Görüşürüz.
Anne.
Efendim?
Ne yapıyor? Hadi dişlerimizi fırçalayalım. Pembe mi seninki de mavi mi diş fırçası benimki de?
Tamam. Pembe seninkisi.
Ha?
Pembe seninkisi kızım. Unutma bunu.
Anne.
Pembe seninkisi.
Ha, tamam. Doğru gidiyor ya. Kafam karışıyordu benim bu konuda. Diş fırçamı şurada fırçalayayım en iyisi.
Benimkini de koyar mısın? Ay. Ay neyse ben üstüme giymeye gideyim.
Hadi gidelim bari.
La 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 la. Hadi anne.
Geldim.
Hadi anne. Giyinelim.
Ben bugün ne giysem sen seçmek ister misin?
Olur.
Ne giyeyim?
Şu üstünü giyin.
Gülü de böyle bir
Güllü giyin ya da şu elbiseni.
tamam. Ayakkabıları orada ayakkabılarım var.
Hadi sen git kabine gir.
Ben kabine gidiyorum.
Ben de ne giysem?
Ben de seninkileri seçeceğim.
Ne giyebilirim ki? Şurada deniz hepsini çıkartayım. Hepsi. Annemin elbiseleri açıldı. Şurada.
Şortunu giysene.
Acaba bunu mu giysem? Tamam anne. Şortumu giyineyim. En iyi hadi giyineyim. Ay. Ben de kabine gireyim.
Küçük kabine gir. Çocuk kabinleri var burada.
Tamam.
Oraya girin.
Tamam. Şurada giyinebilirim. Şu üstümde hemen giyindim. Tamam benim ay paten ya da şunları giyeyim ben en iyisi çünkü.
Spor ayakkabılarını giy.
Tamam anne. Hı. Çok güzel oldum. Ben şurada oturayım. Ya da kıyafetlerimi toplayayım.
Kıyafetlerini sen topla. Ben de hazırım.
Hazır mısın anne?
Hazırım, hazırım.
Benim eşyalarımı toplarsın.
Nasıl oldu?
Ah dur. Ayakkabıların.
Ayakkabılarımı seç bakalım.
Bunları giyin.
Ah, tamam, sen de benimkileri topla.
Nein, hiç sevmiyorum senin kıyafetini toplamayı.
Benimkiler büyük, seninkiler gibi.
Ama ben bunu nereye asabilirim? Şurada koy.
Katlayarak koyar mısın?
Anne ben katlamayı bilmiyorum biliyorsun. Şuraya fırlat gitsin.
Aa, nasıl bir şeysin sen? Öyle küçük yaramazlar gibi.
Anne.
Ben salona gidiyorum.
Tamam. Ben de geldim.
La la la.
Çizgi film açayım mı? Aa, en sevdiğin filmi açayım ben sana.
Au, düştüm. Au. Aa, anne düştüm.
Ben seni yine oturtturayım.
Kolumu da vurdum.
Ben seni yine oturtturayım en iyisi. Hoppa. Çizgi film açayım mı sana?
Olur.
Hop. Açtım. Sen güzel güzel izle. Ben sana en sevdiğini pudingden yapayım. Bardakta puding yapayım.
Tamam anne. <laughs> Çok komik bir çizgi film bu.
Hangi? <laughs> Ah! Al bakalım pudingin geldi.
Nyam nyam nyam.
Kaşık getireyim mi?
Yok, ben böyle direkt içmeyi daha çok seviyorum.
Tamam. Ben de bir koltukla beraber şu.
Ya da anne ben senin kucağına oturacağım.
Tamam. Hadi sen kalk oradan.
Tamam. Otur hadi sen. Hadi otur. Oturdun mu? Ben de oturayım.
Oturdum ben.
Şöyle. Burada iyi. <laughs>
Ay çok komik. Gidiyor.
Acaba babam ne zaman gelecek?
Gelecek.
<laughs> Çok komik bir çizgi film.